İlk sorumla başlıyorum İclal Hanım. Ee, erken yaşta hem sanat hayatına hem de çalışma hayatına başlıyorsunuz. Ortaokul ve lisede yazmaya, tiyatro yapmaya, bir taraftan da paranızı kazanıyorsunuz çalışarak. Bu durumun size bir faydası, avantajı oldu mu? Ne gibi avantajları oldu?
E, tabii her zaman olmaz mı? Genç arkadaşlarıma da üniversiteleri ziyaret ettiğim zaman ya da sohbetler, söyleşiler sırasında hep aynı şeyi söylüyorum. Zorluklar insanı marifetli yapıyor. Hayata karşı daha güçlü yapıyor. Kendi başının çaresine bakabilmeyi öğrenen insan başkasına da fayda sağlayabiliyor. Eee, kendi hayatımın özetine bakarsak da onlar olmasaydı, eee, bugün, eee, sizin de az önce gördüğünüz gibi çok teveccühle karşılanan ve beni çok mutlu eden o romanlar olmazdı.
Peki ikinci sınıfta okulu bırakıp Berlin'e yerleşme süreciniz var. Sizi bu kararı vermeye iten şey neydi?
E, o yaşlarda birazcık daha ma- ya hep maceracı bir insan oldum ama, eee, o yaşlarda yurt dışında yaşanan, eee, şeylerin her zaman daha farklı, daha güzel olduğunu düşünürüz. Eee, sanıyorum böyle bir deneyim yaşamak istedim. Eee, iyi ki de gitmişim.
O zaman üçüncü soruma geçiyorum. Oyunculuk, yazarlık, sunuculuk, aynı zamanda çocuk kitapları, farklı, e, türde kitaplar da yazıyorsunuz. Sizce çok yönlü olmak, sanatla uğraşan insanların vazgeçilmezi mi?
Eee, yaptığımız bütün işler aslında birbirini tamamlayan işler. Çok a- ay- ayrı ayrı işler değil doğrusu. Eee, iyi, iyi Türkçeniz varsa, iyi konuşuyorsanız, eee, doğaçlama yeteneğiniz varsa zaten iyi bir canlı yayıncı ol- oluyorsunuz ister istemez. Televizyonda bir bilene işlerin teslim edildiği yıllardı onlar. Yani bir bilenden kastım buna hazırlanmış, bunun için yetiştirilmiş öğrencilere verilirdi bu iş. Eee, şimdi birilerinin tanınmış olması, eee, ama neden tanınmış olmasının bir önemi yok. Tanınmış olması yeterli. Ama bunun da dönüşeceğini düşünüyorum. Gerçek anlamda soru sormayı bilen ve dinlemeyi bilen birilerinin yeniden kıymet göreceğine çok inanıyorum. Televizyonlarda, medyada, sosyal medyada da. Eee, tabii ki çok işe yarıyor. Eee, ama bir diğer şey de şu, yine genç arkadaşlarıma söylediğim bir başka şey var. Kendinizi en az üç disiplinde yetiştirmelisiniz. Hayat her zaman hazırlandığınız tek yerde para kazanmanıza izin vermez.
Bir yerde tökezlediğinizde bir başka işi yapabilecek kadar hazırlıklı ve donanımlı olmalısınız.
Aslında bir sonraki sorumun da cevabını verdiniz. Televizyon programlarını, günümüzdeki, eee, televizyon dizilerini, programları nasıl değerlendirdiğinizi soracaktım. Sizi uzun zamandır televizyonda göremiyoruz. E, var mı özel bir sebebi? Günümüzdeki sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok, ııı, bize ihtiyaç kalmadığını, ııı, ve yer olmadığını düşünüyorum doğrusu. Ama bu benim için çok üzücü bir şey değil. Çünkü, eee, zaten benim hitap etmek isteyeceğim ve beni daha önce takip eden izleyici de artık televizyon izlemiyor. Onlar da artık sadece film izliyorlar ya da bir haber kanalı tercih ediyor, haberine bakıyor. Bilgisini aldıktan sonra o da başka yerlerde. O yüzden dediğim gibi çok büyük bir kayıp yok. Güzel bir emeklilik oldu. Medyanın, eee, televizyonun en güzel dönemlerinde çok severek bu işi yaptım. Eee, hâlâ da, ııı, birlikte büyüdüğüm izleyicilerim şu anda okurlarım olarak benimle birlikteler.
Peki okur ve izleyiciyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü ben bir röportajınızda okudum. İkisini çok farklı değerlendiriyorum. Okurlarım daha sadık diyorsunuz. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Emm, her zaman söylediğim bir şey var. Daima, eee, emek verdiğimiz bir şey bizim için değerlidir. Eee, televizyon izleyicisinin ilişkisi bir tuş, bir tuş yani. Sadece başparmağıyla böyle tık yapıp yan tarafa geçiveriyor. O yüzden sevgisi de bu kadar hızlı değişebilir. Ya, bir gece bir reklam arasında sizden daha eğlenceli, daha komik, daha güzel, eee, ya da daha çok ağlatan biri gelebilir. Ertesi gün onu sevebilir. İii, ne kadar yukarı çıkarırsa o kadar hızlı da düşürebilir ama okur öyle değil. Okur para veriyor, kitap alıyor, vaktini harcıyor, bir, eee, eylem emeği var. Eee, dolayısıyla aramızdaki ilişki sevginin emeğine dayalı bir ilişki. Beğenmiyorsa okumuyor ama beğeniyorsa bir sonrakine, bir sonrakine. Doğrusunu isterseniz bu kadar uzun sırayı, eee, yaş ortalamasını da gördünüz değil mi? Yani, hani, gençler konser sırasında rahatlıkla bekler ama, eee, üç kuşağın bir arada olduğu, anne, baba, çocuk, anneanne, kız, torun bir arada, eee, bence bu çok değerli bir şey. Ben de onlara o kıymeti vermeye çalışıyorum.
Tam nokta atışı yapıyorsunuz sonraki sorularıma. Ben de onu soracaktım. Bugünkü imza günü de çok kalabalıktı. Siz de uzun yıllardır yazıyorsunuz. iki yüz üç yüz bin satıyor kitaplarınız. Bu sevgiyi neye borçlusunuz sizce?
İşte, tam da bu anlattığım karşılıklı kıymet verme hâline. Eee, tabii ki benim de tökezlediğim, tanınmayla, şöhretle beraber krizleri yönetemediğim, kendimi çok iyi ifade edemediğim yaşlarım, yıllarım oldu ya da yanlış ifade ettiğim. E, hamdım, çiğdim, eee, büyürken hâlâ yolda öğreniyorum bazı şeyleri. O hatalardan kaynaklı, eee, yanlışlarım oldu tabii ki ama sonra yanlışlarımdan doğrular çıkarmaya gayret ederek hep kendimi yeniden inşa etmeye çalıştım. Kendimi inşa etmekten kastım okurla ilişkim aslında. O yüzden, eee, beni affettiklerini, çünkü öyle bir şey, emm, televizyon ilişkisi anlıktır, geceliktir ama okurla ilişki bir evlilik gibidir.
Küsebilir, kızabilir ama bir şans daha verecektir, verir ve o şansı iyi kullanırsanız ona da çok büyük değer verir. O şansı iyi kullandığımı düşünüyorum. Özellikle üç Kız Kardeş'ten sonra. Eee, işte, şimdi, eee, o hataları yapmadan o ilişkiyi korumaya yönelik davranıyorum. Onlar da buna yanıt veriyor. <chuckles>
O zaman son sorumu sorayım. Ben şöyle bir şey daha okudum. Romanlarımın bitmesine yakın bir hastalanma süreci yaşıyorum. Bir ateş, halsizlik, ağrı vesaire diye bahsetmişsiniz.
<chuckles>
O yaratma sürecinden kaynaklı bir şey mi ya da o yarattığından, ürettiğinden insanın kopamamasından kaynaklı bir durum mu?
Ve hepsinin payı var zannediyorum ama, emm, bu tür, yani, sözlü ya da müzikli üretken insanlar duygularıyla yaşıyorlar. İniş çıkışları var. Şimdi o iniş çıkışları stabil hâle getirmeye çalıştığım zaman çok mutlu ama çok sıradan bir, eee, hayatım oluyor. Yani, böyle, "A, ne güzel." diyorum, kilo alıyorum, Kore dizileri seyrediyorum filan. Ama, eee, şeye baktığınız zaman o iniş çıkışlar zaten bu üretimi sağlıyor. Eee, sonuna doğru hastalanmamın tek nedeni pişman oluyorum yazdığım her şeyden. Diyorum ki bu benim yazdığım en kötü roman. Bak, yani, görürsünüz bu olmayacak diyorum. Ben öyle demeye başladığımda menajerim diyor ki, "Imm, tamam, do romanı teslim alma vakti gelmiş." Sonra kızım arıyor, diyor ki halılara yatmaya başladı. <chuckles> Vermeyeceğim, vermeyeceğim diye. Onların çok eğlendiği bu dönem yaşadığım sürede benim için çok acılı oluyor ama, işte, sonrasında her acı anlatılırken üzerinden zaman geçince tatlı bir, eee, anıya dönüşüyor. Bugüne za bugüne uzun zamandır diyeyim, eee, bir televizyon kamerası önünde bana sorulan en güzel sorulardı. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.